Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerleyim. Çiçeklerimi azıcık indirdim, masamda yer açtım. Kargo geldi sabah. Bir yandan da kahvemi yapayım. Bugün kahvemi hazırladım. Sohbet ederken sonra işim çok uzuyor. Kargom geldi. Birlikte kargo açacağız. Trendyol indiriminden yine küçük bir şey almış olabilirim. Ama bu kez hediye aldık. Annemin doğum günüydü. Annem için almıştım. Ama size göstereceğim. Sonra paketleyeceğim. Ona götüreceğim. Hafta sonu arkadaşlarımızla birlikte yazlığa gidiyoruz. Biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Cuma günü aşkım işten geldikten sonra gideceğiz. Pazartesiye kadar orada kalacağız. Onlarla birlikte de hafta sonu video çekeriz hem. Onun dışında sarma saracağım. O yüzden saçımı böyle topladım. Hafta sonu dedim değişik bir şeyler yiyelim bari. Uzun zamandır da yemiyorduk. En son canlı yayında sarmıştım hatırlıyorsanız. Saçımı da bu yüzden topladım. Yemeğin içine saçım kaçmasın diye. Saçlarım birazcık çok dökülüyor mevsiminden dolayı sanırım. Kahvem de oldu. Yine bol köpüklü. Onun dışında bir de evimizin dışını boyuyorlar. Aynı zamanda güçlendirme de yapıyorlar. Bir de yalıtım da yapıyorlar sanırım. Öyle bir şey yazıyor dışarıda. Tam göremedim. Salonu kullanamıyorum şu an. Salonun balkonunu falan boya yapacaklar herhalde. İskele kuruyordu ustalar. Kolay gelsin. İnşallah bir an önce biter. <laughs> Daha evin bu tarafı var. Mutfak tarafına daha geçmediler. Ara ara matkap sesi gelebiliyor. Videolarda da çıkarsa şimdiden onun için kusura bakmayın diyorum. Affedin. Ben kahvemi yaptım. Şöyle size de göstereyim. Ben kahvemi içeyim. Ondan sonra birlikte kargomuzu açalım. Sonra da birlikte yaprak sarması saralım. Evet arkadaşlar, size demiştim kargom geldi diye. Ben poşetini çıkardım. Poşetini çıkarmamın sebebi kamerayla çekerken çok haşır huşur ses geliyor. O yüzden bu sesle rahatsız etmek istemedim sizi ya da oralarını kesmek istemedim. Öyle söyleyeyim. Şimdi şöyle Karaca'dan bir hediye aldık anneme. Umarım annem çok beğenir. İyi günlerde kullansın şimdiden. Çok istediği bir şeydi. Biz dedik bahane olsun, doğum günü hediye almış olalım. İçinden şöyle kullanım kılavuzu çıktı. Şöyle tek tek kutulara koymuşlar. Şimdi onları tek tek açacağım. Hepsini şöyle çıkarayım. Büyük kutuyu aşağı indirelim. Size de göstermek istedim indirimden aldığımız ürünleri. Yanlış olmasın, 300 liraya aldık. 460 liradan falan düşmüştü bu ürün.
Şöyle ilk paketimizden başlayalım. Bu arada çok güzel paketlemişler gerçekten. Çok teşekkür ederiz, sağ olsunlar. Umarım hiçbiri kırılmamıştır ki kırılmış gibi de gözükmüyor zaten. Şöyle pilav tenceresi oluyor bu genelde. Şöyle göstereyim. Çok güzel gerçekten. Desenine bayıldım, şurada görüyorsunuz. Ben bu kadarını açmıyorum artık. Geri kalanını annem açsın. Ayıp olur o kadarı. Şu kutuyu da aşağı indirelim. Gelelim diğer kutuya. Bu yemek tenceresi olan çok güzel. Gerçekten rengine bayıldım. Deseni özellikle mükemmel. Böyle siyah granit üstünde, nasıl desem, tam altın rengi de değil, altınla pembe rengi bir karışım yapmışlar. Çok beğendim. Ve çok güzel paketlemişler. Hiçbir şey olmadı. Yorumlara genelde okuyup bir şey alırken Trendyol'dan yorumlara çok önem veriyorum. Çok çok güzel yorum yapanlar da var. Böyle birkaç tane kötü yorum yapan olmuştu. Mesela kapakları üzerine oturmuyor diyordu. Ama kapaklarını tam üzerine oturtmuşlar mesela. Öyle paketlemişler zaten. Ben çok güzel buldum. Bu da küçük tenceresi. Vay efsane ya. Çok güzelmiş renkleri. Bayıldım. Aşkıma söylesem de ben de mi değiştirsem tencereleri, ne yapsam? Yeni olan her şey çok güzel oluyor. İnsan daha bir heves yapıyor. Burada da tavası. 7 parça diyordu. 3 kapak, işte 4 tane de tencere tarzı olan kısmı var. Bunun kapağı aynı zamanda şu en alttaki tencerenin de kapağıyla aynı. Tavasını daha net görüyorsunuzdur. Ben çok beğendim valla. Umarım annem de çok beğenir. İyi günlerde kullansın şimdiden. Bize güzel güzel yemekler yapsın. Her gittiğimizde. <laughs> İnşallah. Evet. Şimdi bunları paketlerine geri koyalım. Hatta dışına da ben bir hediye paketi yapayım daha sonra. Hafta sonu gittiğimizde bunu da anneme götürürüz gitmişken. Biraz geç bir doğum günü hediyesi oldu ama olsun. Artık mazur görsün. Kargo anca geldi çünkü. Biz de aynı zamanda şimdi sarmamızı saralım. Bahsetmiştim. Anca yetişir. Şimdi başlasam akşama anca bitiririm çünkü. Hadi gelin. Evet arkadaşlar, birazcık sarmamı sarmak için geç kaldım. Çünkü aşkım geldi. Ben tam başlayacaktım. Yemek ya falan, sofrayı topla ancak. Ben suyumu kaynattım. Şöyle annemin verdiği yaprakları da açtım şimdi. Çok güzel salamura kokuyor. Yani aslında salamura değil, sadece işte yaprağı vakumlu kavanoza koymuş annem. İncecik yapraklar vallahi çok güzel. Şimdi bunları haşlayacağım. Şurada da göstereyim bakın. Şöyle bir iç hazırladım.
Neredeyse yarım paket pirinç falan koydum. Ben sadece pirinçli yapıyoruz. Biz zeytinyağlı seviyoruz. Biliyorsunuz İzmir'de zeytinyağlılar çok meşhur. Biz genelde zeytinyağlı yapıyoruz. Kıymalı falan annem pek yapmazdı. Ben de o yüzden kıymalı dolma pek tercih etmiyorum ya da sarma. Genel olarak daha çok böyle tercih ediyoruz. Burada da çay demledik. Hazır aşkım da işten gelmişken şöyle bir çaydanlığım var. Bunu da bize İstanbul'dan sağ olsun aşkımın bir arkadaşı var, Kadriye. Zaten canlı yayınlarda da ismini çok sık gördüğümüz bir arkadaştı. O almış getirmiş. Her akşam böyle çay yaptığımızda içerken onu hatırlıyoruz. <laughs> Sürekli adını anıyoruz. Şimdi ben yapraklarımı haşlayayım. Malzemelerimi de alayım. Salonda gidip televizyonun karşısında bir güzel sarayım. Tabii bu anları da sizinle paylaşırım tekrar. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Bismillah diyelim. Gazamız mübarek olsun. <laughs> Başlıyorum şimdi sarmaya.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no.
Evet arkadaşlar, sarmalarımı sardım. Bayağı uzun sürdü. Bir saatte falan sardım. İlk sırayı dizdim. Böyle altına da yanmasın diye yapraklarını koydum. Böyle erimiş yapraklar, yaprak saplarını falan koydum. Şimdi ikinci sırayı da diziyorum. Sonra da ocağa götüreceğiz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.